Evet. Şimdi neredeyiz? Kırıkkale'ye geçtik. Kızılırmak'a geldik. Kızılırmak'tan numune alacağız. Su numunesi. Hemen Kızılırmak Köprüsü'nün altındayız. Biraz riskli bir bölge ama hemen burayı da göstermekte fayda var. Yine halkımızın güzide piknik anlayışı buralara kadar yansımış. E şimdi biz buranın neresinden numune alalım arkadaş? Doğrudan sanki plastiğin içinden numune alıyormuşuz gibi olacak ha.
Baksana kasaya. Bak bak.
Şu plastik kasa. Güzide halkımızın e, beslendi. Oradan alacaksın işte, yapacak bir şey yok. Oraya doğru in, düşme.
Lütfen kapağımı alayım.
Düşme diyorsan da sen bana aldanma, düşebilirsin.
Hocam düşersem de düşeyim. Ne yapayım hocam?
Düş.
Yani araştırmacılık böyle bir şey.
Bence de. Işığı şuradan alayım. Ben Vali Bey'in telefonunu kullanıyoruz. Evet, suyun berraklığı şuradan görelim.
Oh.
Buyurun Sayın Valim.
Hocam bütün çocukluğum belgesel izleme, yok nehirler, tabiat bilmem neleri. Şimdi de başıma geldi. İyi. Hocam numunemi alıyorum.
Buyurunuz.
Evet.
Hemen onu paketleyelim. Düş, kay, kayacak gibi geldi bana. Hemen ben şöyle kamerayı bu tarafa çevireyim. Vali Bey plastikleri içine döksün. Kızılırmak Nehri'ni yaklaşık yirmi beş gündür takip ediyoruz değil mi Sayın Valim?
yirmi beş gündür takip ediyoruz. Kızılırmak'la beraber buraya kadar geldik.
Nispeten buralar berrak görünse bile çok enteresan. Nereye koyacaksın? Hemen o kenara koyuver.
Lütfen başınıza bir iş gelmeden diğer numu şişe, kapak.
Evet. Şişe. Evet. Ve kapak. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim efendim.
Kamerayı çevireyim mi yine? Plastikler atacak mısınız içine?
Hayır efendim. Lütfen.
Sanki içilebilirmiş gibi görünüyor. <laughs> Gözüm öyle göründü.
Her şey olabilir efendim.
Evet, Kızılırmak'tan da
Numunemizi aldık efendim.
numunemizi aldık. Yine burada da vatandaşlarımız e, hani ören yerinde gördüğümüz başarıyı burada da sergilemişler.
Gerekli çalışmalar yapılmış.
Buradaki duvarlara da yememiş içmemişler. Aşklarını ölümsüzleştirmişler.
Yani bu isim çok önemli. Bu isim görünsün. Sayın, bu isim görünsün.
Korkunç, tamam mıyız? Evet, orada da.
Erdem. Erdem artık. Ne anlama geliyorsa bilmiyorum. Sözlüğe bakacağım.
Erdem isim demek de. Teşekkürler.